Halimi yazdım götürün verin. Ölürsem gözüme saçını sürün. Mezarım taşına muratsız yazın. Gayrı musahibin yok gözün aydın. Yine bugün derdim çok gözün aydın. Kaldığım aralarda bak gözün aydın. Ellerine kına yak gözün aydın. Mezarım taşına muratsız yazın. Gayrı musahibin yok gözün aydın. Yine bugün derdim çok gözün aydın. Kaldığım aralarda bak gözün aydın. Ellerine kına yak gözün aydın.
Yüreğine sağlık.
Sağ ol hocam, çok teşekkür ederim.
Ben bazen düşünüyorum da Elmas, şimdi bizler bizim kuşakta biz de daha şanslıydık yani.
Hı hı.
Gerçi önümüze teyip borlardı.
Evet.
Ona çalır söyler, onu plak yaparlardı.
Ne güzelmiş.
Şimdi teknoloji çok ileride ama bizim zamanımızda bir tek bir Ankara radyosu vardı işte. Daimi'den türküler veya Neşet Ertaş'tan Mahmut Erdal'da insanların kulağına yer ediyordu.
Hı hı. Evet.
Başka bir şey yok. Şimdi 167 tane kanal, 2000 tane radyo, cin çalıyor, cingen oynuyor. Kimin ne yaptığı belli değil yani.
<laughs> Gerçekten öyle.
Gerçekten yani şimdi sıyrılmak çok güçleşti yani.
Yani çok zor, seçici de değiliz artık eskisi gibi.
Tabii tabii. Tabii ki tabii tabii.
O zaman dediğiniz gibi herkes iyi yetişiyordu. Herkes iyiydi. Şimdi elinde bir tane bağlama olan, işte biraz türkü söyleyebilen veya şarkı söyleyebilen herkes ben sanatçıyım diye ortaya atlayınca dediğiniz gibi aynen çok güzel bir tespitte bulundunuz.
Evet. Birkaç tane firma vardı.
Hı hı.
Onlar gelir Anadolu'da sanatçı ararlardı. Aşık, ozan ararlardı. Şimdi adam diyor ki ya ben enayi miyim, para verip de şey yapacağım. Versin parasını diyor. Değil mi ya?
Evet, şimdi
Evet, maalesef öyle oldu.
Ne kadar çelişkili bir şeyler oldu yani.
bir de hocamın söylediği, yani şimdi tabii hani 167 kanal olunca bunların içerisinde seçecek, işte o türküyü bulacak
Hı hı.
Tabii, tabii.
veyahut o radyo kanalları içerisinde o türkü radyosunu bulacak, oraya girecek.
Tabii, tabii, tabii.
Eskiden hani insanların birkaç tane kanal dinleme şansı olduğu
Evet.
Tabii.
için tabii insanlara erişmesi daha kolaydı.
Birkaç tane değil de bizim zamanımız şeyle geçti.
TRT 1
Bir Ankara
TRT ile
tabii.
Radyosu'ndan geçti.
geçti tabii.
Bir Ankara
Tabii.
Evet, tek radyo,
Radyosu.
Radyoyla doğru.
tek radyo,
Televizyon da yoktu yani. Bir Ankara
Hı hı.
evet, ondan sonra da tek TRT.
Radyosu'ndan geçti.
Yani ben çok küçükken hatırlıyorum. Bizim evde hep radyo açık olurdu ve hep türküler çalardı o radyoda.
Evet, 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 evet.
Yani biz de o günleri görebildik, şanslıyız. Bizden sonrakiler ne görecek bilmiyorum. <laughs>
Yani biz pek fazla aslında şimdi zaten teknolojinin bir tarafta gelişmesi iyi ama bir taraftan da çok kötü
Evet, kötü tabii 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 tabii.
Kötü, evet.
yönleri var. İşte internetten bütün albümler indiriliyor.
O güzellikleri alıp götürüyor ya. O
Evet.
Evet.
güzellikleri alıp götürüyor.
Bütün emekler çalınıyor.
Çiğdem ben şimdi konuşturacağız.
Evet, az sohbet çok türkü diyorsun.
<laughs> Evet, evet.
Tamam, o zaman türkülerle muhabbet edelim. Buraya kadar gelmişken şimdi senin türkülerinden bir tanesini iznin olursa okuyayım.
Tabii, tabii. Ne demek, ne demek, ne demek, ne demek.
Olur mu? Benim de çok sevdiğim türkülerinden inşallah nasip olursa belki albümümüze de bir türkünü okumak nasip olursa seviniriz.
Evet. İnşallah, inşallah. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hayalin karşımda her an her zaman, silmedin gönlümden karelerini. Eğer senden bana fayda yok ise, arayan derdimin çarelerini, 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 çarelerini. Arayan derdimin çarelerini, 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 çarelerini.
Şavkı sinem deldi, dağlamak olmaz. Dert size derdini söylemek olmaz. Her köşe başında ağlamak olmaz. Sen açtın sinemin yarelerini, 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 yarelerini. Sen açtın sinemin yarelerini, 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 yarelerini.
Yüreğine sağlık.
Asıl senin yüreğine sağlık Mahmut amca.
Ben de kalemime sağlık, evet.
Biz sadece senin elçiniz, duygularını ifade etmeye çalışıyoruz.
Tabii ki ne güzel. Aşık Veysel'e demişler ki öleceksin. Heykeli kapıya mı dikek demişler, yoksa mezarın başına mı dikek? Demiş ki kaça mal oluyor? 500 milyon demişler. Siz o parayı bana verin de götürüp nereye dikersiniz? <laughs> Evet, Taner senin güzel bir Erzincan'ın vardı ya. O daha sonra mı koyacağız, şimdi mi koyacağız?
Evet hocam. Fark etmez hocam, nasıl istiyorsan.
Valla bir şeyler anlatmak istesen buyurun, ben hazırım yani.
<laughs>
Evet.
Erzincan'dan öteye geleceksen buyur diyor.
Tabii ki hocam.
<laughs>
<laughs> Şimdi biz tabii diğer programlarda falan böyle hani arada bir Erzincan Sivas muhabbeti yapıyoruz ama bu arada ben böyle hani konuşurken diğer bağlama değişiyor falan, Taşkın bağlamayı hazırlasın diye şey yapıyorum.
Hı.
Arkadaşlar da bu arada hazır olurlarsa ben hemen muhabbeti bölüp Türkiye'ye girerim yani, sorun yok benim açımdan.
Bugün Erzincan Sivas muhabbetine girme, kaybedersin 2-1.
Tabii. <laughs>
<laughs>
Şimdi evet, şimdi ona gelecektim. Bizim tabii programlarda böyle hani işte Erzincan Sivas muhabbeti yapıyoruz. Tabii benim Erzincanlı oluşum falan, işte Çiğdem'in Sivaslı. Onu tabii böyle nazire olsun diye yapıyoruz.
Hı.
İnsanlar falan
Tabii ki canım.
Tabii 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 tabii.
hani böyle bir şakayla karışık. Hani kimler daha fazla şey yapacak, işte bize
Hı.
SMS al.
SMS atacak gibisinden. Ama kabul etmek lazım ki Erzincanlar hep Sivaslıları solluyordu yani, onu da belirtelim yani.
Baskı mı? Allah Allah.
Şimdi o
Görüyorsun şimdi Mahmut amca. Buyur, ne diyorsun bu duruma?
Ha, farenin ağzına rakıyı damlatmışlar da demiş ki ne kadar kedi basa çıktın karşıma.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Şimdi de biz öyle diyelim falan.
Neyse biz yine <laughs> bir şey demeyelim.
Evet, canlı canlı okuyalım, canlı canlı. Yine bu son albümden güzel bir uzun havamız vardı.
Tabii ki tabii ki tabii ki.
Erzincan uzun havası. Ondan sonra da yine Şirin Erzincan'ı okuyalım o zaman ilk albümden.
Evet.
Varam gidem de şu Erzincan'ın düzüne. Düzüne. Varam gidem de şu Erzincan'ın düzüne. Düzüne. Sevdiceğim gelin olmuş da bir zalimin eline. Hayın yar elin aman. Daha dayanamam da ben o güzelin derdine. Daha dayanamam da ben o güzelin derdine. Terk edeyim de şu Erzincan'ı, düşmeyeyim zalimlerin diline. Hayın yar dilin aman. Terk edeyim de şu Erzincan'ı, düşmeyeyim zalimlerin diline. Zalim yar dilin aman. Gözüm yaşı ile yardan ayrıldım, yardan ayrıldım. Terzi baba derler, dilek diledim, dilek diledim. Bunca zulüm keder niye eyledin, niye eyledin? İntizarım sana sana şirin Erzincan, güzel Erzincan, viran Erzincan. İntizarım sana sana şirin Erzincan, güzel Erzincan, viran Erzincan. Kuzeyinde zalim keşiş dağları, keşiş dağları. Güneyinde sıra Dersim dağları, Munzur dağları. Molla köy yalınca yeşil bağları, yeşil bağları. Güzelliğine renk katar şirin Erzincan, güzel Erzincan, viran Erzincan. İntizarım sana sana şirin Erzincan, güzel Erzincan, viran Erzincan.
Sana yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim hocam. Bu arada özür dilerim hocam.
Adam...
Sevgili Yaşar Sarıkaya hocama da çok teşekkür ediyorum.
Evet, evet, evet.
Bunu bizimle paylaştı. Onun bir türküsüydü.
Evet. Adam fırında 3 tane ekmek almış, eve gitmiş, ikisini yemişler. Üçüncüyü açınca çorap çıkmış. Doğru fırına gitmiş, demiş hiç utanmıyorsunuz, bir ekmeğimiz var, onda bize zıkkım etti falan. Fırıncı bakmış ki rezil olacak. Ne bağırayım kardeşim demiş. Görmüyor musun demiş, ekmeğin içinde çorap çıktı demiş. Yok takım elbisem çıkacak. <laughs>
<laughs>
Çok güzel.
Ne bekliyordun he? Onun promosyonu diyorsun, bir çorap olmuş değil mi hocam? <laughs>
Ya ancak zaten bir çorap sığabilir şimdi yaptıkları ufacık ekmeklerin içine. Onu da sığdırmışlarsa bravo.
Çiğdem şimdi bize bir ezgi, ağıt, uzun hava.
Bir uzun hava da ben okuyayım. O zaman Arguvan'a doğru gidelim.
Tabii ki.
Ben bundan önce Muhabbet Eyledik albümünde Ülger Doğmasın diye bir uzun hava okumuştum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Evet.
Onu da buradan bütün Malatyalı Arguvanlı dostlarımıza göndermiş olayım.
Aman Çamşıkı'na yanaşmayasınız ha.
Vallahi Çamşığı Arguvan kavgası var zaten. Hep vardı ama türkülerimiz hep ortak.
Yok, şaka yapıyorum ben, şaka yapıyorum. Tabii tabii tabii.
Şaka yapıyoruz zaten. Onun peşine de hemen güzel yine bir Arguvan türküsü bağlayayım. Çamşıhlılar dinliyorsa Çamşıhlılara da gitsin, Arguvanlara da gitsin.
Tabii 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 tabii.
Ben bu yaylalarda yaylayamadım, yaylayamadım. Sular soğuktur da boylayamadım. Ülger doğmasın, sebep olmasın. Güzelin gönlünü de eyleyemedim, eyleyemedim. Ah kör ola kaderimde yardan ayrıldım. Elin garezi ayırdı bizi. Ah kör ola kaderimde yardan ayrıldım. Ülger doğmasın, sabah olmasın.
Kapının önünde önlük dikeyi, ölem dikeyi. Yürüdükçe ince beli büküyün, eydem büküyün. Yürüdükçe ince beli büküyün, eydem büküyün. Dedim güzel sen kimlerin yarisin, ölem yarisin. Söylemeden dolu gibi döküyün, eydem döküyün. Söylemeden dolu gibi döküyün, eydem döküyün. Havayı.